Nefes teknikleri ne demek?
Şimdi nefes teknikleri, hani daha önce doğru nefesi konuştuk ya, dört tane şeysi vardı işte: burundan almak, az sayıda almak, derin almak ve diyaframdan almak.
Evet.
Ama e, nefes tekniklerini biz günlük hayatımızda farklı şeyler için kullanabiliriz. E, mesela en basitinden e, biliyorsunuz bizim beynimizin sağ lobu yaratıcı tarafımız, sakinleştirici tarafımız, ilahi güçle bağlantıya geçtiğimiz taraf. Sol tarafımızda yaşamsal tarafımız, analitik tarafımız, problem çözme tarafımız, her ikisi de bize lazım. Şimdi bunun birlikte uyum içinde kullanılmasını biz nefes teknikleriyle e, başarabiliriz, uygulayabiliriz. Nasıl yaparız? Mesela en basitinden e, böyle şöyle göstereyim, çapraz çalışıyor. Yani siz eğer sağ burnunuzdan daha çok nefes alıyorsanız beyninizin sol tarafı, analitik tarafı daha çok çalışıyor. Ve sol burnunuzdan daha nefes, daha derin nefes aldığınızda e, sağ beyniniz daha çok aktif oluyor. Burada gene bir Allah'ın mucizesinden söz etmek istiyorum size. Bu böyle e, baktığınızda normal bir zamanda otururken böyle oturun ve şeye bakın. Hani hangi burnum daha açık? Normal kendi nefes alışınızda mutlaka gün içinde birinin biraz daha açık, birinin biraz daha kapalı olduğunu göreceksiniz. Ve bu yirmi bir dakikada bir değişiyor. Yani yirmi bir dakikada biz doğal olarak biraz sol beynimizi aktive ediyoruz, biraz sağ beynimizi. Çünkü te, özellikle tek burnunuz tıkalıysa Ee, sürekli o bey, o tarafı aktive ediyor, ediyorsunuz anlamına gelir. Mesela e, sağ tarafınız, pardon sol tarafınız tıkalıp da sürekli sağdan nefes alıyorsanız o sizi daha çok böyle şeye itecektir. E, daha stresli, daha e, atak olmaya teşvik edecektir. O yüzden biz bunu kullanabiliriz. Hangi pratik, şimdi böyle çapraz olduğu için biraz karışık geliyor ama mesela hangi tarafı kullan, kullan, daha çok kullanmak istiyorsanız sağ tarafı, o tarafın burun deliğini kapatarak yapabilirsiniz. Ee, mesela uykuya dalmakta zorlanıyorsanız sağ burun deliğinizi kapatıp soldan derin derin nefesler alıp verin. Kesinlikle çok rahatlayacaksınız. Bu size rahatlık getirecektir. Ben gençlere şeyler çok öneriyorum. Sınav öncesi e, şeyle stres giderme ve problem çözmede, özellikle matematiksel e, sorunları çözmede bu sefer sol burun deliğimizi kapatıp sağdan nefes aldığımızda sol beynimizi aktive edebiliyoruz.